Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü tarafından iki yeni tür kenevir yetiştirildi. O bitkilerin hasat dönemi de geldi. Çalışmaya ilişkin detayları alacağız şimdi. Arkadaşımız Seyfi Karadeniz bizleri bekliyor o noktada. Seyfi, nedir ayrıntılar, söz sende.
Ahmet Görmez, sizin de bahsettiğiniz gibi kenevir 50 yakın çeşidi ilgilendiriyor, sektörü ilgilendiriyor. İlaçtan inşaata kadar birçok farklı alanda kenevir kullanılıyor. Türkiye'de 19 ilde üretim izni bulunuyor. Samsun'da o illerin başında geliyor ve pilot il olarak üretime devam ediyor. Tabii ki ekim alanlarında çalışmalar yapılırken bir yandan da 19 Mayıs Üniversitesi'nde tarımsal araştırmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. O çalışmalar netice verdi ve kenevirden iki yeni tür ortaya çıktı. Bunlar Narlı ve Vezir olmak üzere. Şu anda da arka planda Narlı'nın hasatı gerçekleşiyor. Konunun ayrıntılarını almak üzere Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tarımsal Araştırmalar Enstitüsü Müdürü Selim Aytaç hocamız yayın konuğum. Efendim, canlı yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de bizim hasat etkinliğimize hoş geldiniz.
Efendim, çok önemli bir gün aslında. Yerli ve milli tohum iki yeni tür ortaya çıkarttınız. Bunların detaylarını alabilir miyiz? Ülkemize bu yeni yeni tür neler kazandıracak?
Evet, öncelikle bu mutlu günümüzde aramızda olduğunuz çok teşekkür ederiz tekrar. Şimdi biz 2013 yılında başlatmış olduğumuz çalışmalar sonrasında bugün Vezir ve Narlı adında iki çeşit adayımızı şu anda Narlı'nın hasadına başlamış olduk. Öncelikle dünya çapında, dünya standartlarında kaliteli ürün elde etmek için sertifikalı ve tescilli tohumlar üretim yapmak lazım. Fakat maalesef bizim ülkemizde halihazırda tescilli bir çeşitimiz yoktur. Bu amaçla, bu nedenle yola çıkarak biz Vezir ve Narlı'nın öne çıkan özelliklerinden faydalanarak iki çeşit adayımızı şu anda tescil için başvurmuş olduk. Tahminen 2021 Mart ayında tescil komitesi toplanacak ve bu iki çeşitimiz için inşallah tescil edilecektir ve sertifikalı üretim için hazır hale gelecektir.
Peki hocam, hedefiniz nedir? Kısaca alabilir miyim?
Bu arada hedefimiz bunların tohumluk çoğaltımını yapılıp bu iki çeşidi Türk tarımına kazandırmak istiyoruz. Narlı'nın özellikle tescil kalitesi çok üstün olan bir çeşit adayımız. Evet. Çünkü ince saplı ve orta uzun böyle bir çeşit. Vezir adlı adayımız ise daha çok yüksek verimli, yüksek yağ oranına sahip, aynı zamanda belki de ileride ilaç için kullanılacak olan CBD oranı yüksek bir çeşit adayımız.
Hocam, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler ve yayına katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi günleriniz olsun.
Evet, Ahmet Görmez hocamızın da aktardığı gibi önemli veriler söyledi. Özellikle kenevirle ilgili iki yeni tür ortaya çıktı ve onların hasatı da şu anda arka planda gerçekleşiyor. Yerli ve milli tohumlar olarak hayata geçecek ve ülkemiz için önemli sektörlerde kullanılacak diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım Ahmet Görmez.